Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Sıfır Hesap 4. bölümdeyiz. Arkadaşımla bugün aşamalı kasacağız. Aşamalı kasıyoruz. Bakalım. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın diyor. O zaman biz ne yapıyoruz? Abone olup like atıyoruz. Hemen şuradan like'larımızı da basalım. Ve haydi başlayalım. Haritamız Knockout. Güzel bir harita. Ben burada Chester alıyorum. Biliyorsunuz ki ikinci bölümde Efsane Star hediyesinden Chester çıkartmıştık. O videoyu da izlemeyi unutmayınız. Şimdi Knockout. Başladı maçımız. Helal. Gel Piper almaya çalışalım. Vur ultiyi ona. Piper'a. Piper'a vur. Evet. Tamam bizde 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 bizde. Tamam aldık. Benim bir ultim var. Nerede ki?
Şurada.
Orada mı?
Ay yok, buradaymış.
Sizde sizde sizde. Helalsin. Şu Piper'a dikkat edelim. Vurdum ultiyi. Hemen şunu değiştiriyorum. Vurdum, azaltıyorum canını. Canım az. Oo. Canım az.
Madem da burada kalıyor.
Hayır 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 hayır. Tamam.
Yiyelim kalan
Olsun. İkinci turda alacağız. Hadi.
Daha muayene edeyim.
Piper alırsan işimiz kolay.
Tamam, bunlar da uyanmış. Sabah olmuş da bunlar şimdi ne yapacak?
Aldın mı?
Ya bir dur ya.
Tamam alıyorum ben.
Aldık, aldık, aldık.
Almam lazım.
Az kal canım. Sen oradan, ben buradan. Hadi.
Aldım.
Aldık. Kenji.
Şurada şurada. Canım az benim. Sıkıştıralım gel. Gel aldı beni. Alacak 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 alacak.
Neyse.
Aldı beni. Hadi sen de.
Şimdi benden kaçacak ki.
Vur vur vur. Helalsin be. Evet.
Tamam, karakter
İlk maçımızı kazandık ve bronz 2 olduk.
Bir araba eksikte kalıyor.
Evet.
Bak şimdi sayalım mı? Kaç araba yapmıştık?
Şimdi ikinci maçımıza geçiyoruz.
6. Hayır, bütün arabaları. 2, 4, 5, bu 3,
1, 2, 3, 6,
Bu arada
4, 7,
7, 8. Bende 8 tane var.
like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrardan söyleyelim.
Ben de 8. Bütün, hayır, bütün arabaları hayır.
Tamam, 8 olsun.
Ve haritamız sıcak bölge.
Yok, ben 8 tane araba.
Ben Frank mi alsam?
Bak ben 9 tane arabayı oynayacağım. Doktor, ayı gibi.
Ben Rico alacağım.
Bence de 9 da bir araba daha
Bunları oynayacağım.
Sen ne alsak?
alıyorsun. Buyur lütfen. Benim istemiyorum.
Hemen önerelim şuradan arkadaşımıza.
Hayır, onu şeyde kullanırsın işte.
Ben Frank öneriyorum.
Köye falan çıkarken böyle. Bu arabası.
Ha, bir tane de ayının arabası olsun bari.
Tamam, bir tane ayının arabası olsun.
Crow aldı.
Ay ya. Bunu verelim.
Biraz büyük araba var.
Büyük arabaları veremeyiz.
Karşı takım güçlü hem de bayağı.
Büyük arabaları verirse şey olur.
Frank'i ve Jix'i, Berry'si.
Ayıya bir tane uçak verelim mi?
Maçı yenmemiz lazım.
Ayıya. Benim uçağım biraz.
Aa, benim 10 tane var arabam.
Ulti kasmamız lazım.
Uçağı sayarsak uçak bende de uçağı sayarsak mı?
Hemen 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 hemen. Şöyle.
Ama uçak yerine 10 tane arabası uçakları saymadığımız için boşver.
Azalttım canlarını bayağı. Ortaya dal. Orta Crow sende.
Ben tır alıyorum.
Canlar bayağı az.
Ne?
Almamız lazım. Almamız lazım.
Tır alıyorum. Tır.
Aldık Berry'i.
Hayır, tır olmasın.
Ops.
Bu kasası olsun.
Aldım. Tamam, hepsini aldım.
Kasası.
Gelin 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 gelin.
Canla oynamayın. Canla oynamak.
Alıyoruz Berry'i hadi. Berry'nin canı. Jacky var. Jacky geldi.
Hayır, tır olsun da.
Aldık Jacky'yi. Helalsiniz takım hadi.
Ya sen yine nasıl çıktın ya?
Evet. Hadi Edgar alırsın.
Çok.
Berry'i aldım.
Tamam, bunu bırakalım. Hepsini bırakalım. Bunu böyle araba olarak kullanabiliriz.
Frank ulti atacak.
Gidiyor, arka tekerleği var ya Esila.
Aldım. Jacky şimdi hiper atmaması lazım.
Ultimi doldurmam lazım var ya, hiperim geldi.
Bak Esila. Bunu buraya takarız.
Hiper şarj ulti yaparsam çok şekil olacak.
Böyle tutarak götürürüz böyle Esila. Bak Esila.
Jacky'nin canı çok az.
Bak böyle götürürüz.
Tamam. Sen de sen de sen de sen de.
Tır gibi oluyor.
Evet. Helal.
Arada da bundan tutuyoruz.
Geldik.
Arada da senin kırmızı arabadan.
Jacky, Jacky al, Jacky al, Jacky al, Jacky aldım.
Sonra arada şey olmaz.
Aldım.
Araba yeşil olacak.
Frank'in hiperi var abi. Hayır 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 hayır.
Aa bak, benim arabaya tam oldu.
Bak nasıl bir şey yaptım.
Benim arabaya tam oldu.
Beri aldı beni.
Benim de iki robotum olsun. Senin iki robotun var.
Kıran kırana gidiyor şu an.
Senin bir robotun var değil mi?
Crow aldı. Yes. Hayır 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 hayır. Vurdum, aldım.
Bence oradan
Esila
Beri'yi de aldım.
kazandık. Kazandık kazandık.
ayıya bir tane şey verelim. Bunu verelim.
Önümezse kazandık.
Aldık hadi hadi.
Bak bu şeyli.
90 90. Helal. İkinci maçımızda kazandık.
Aa bende de böyle var da bu kuru yerde gidiyor bak.
Şu yıldız oyuncu benim, 83.000 hasar vermişim.
Ama bunu vermem ben.
Aynı zamanda görev de tamamladık.
Ayıya bir tane küçük araba verelim ayıya.
Üçüncü maçımıza geçelim. Hemen şöyle.
Ayıya bunu verelim bence. Böyle biner gider abi.
Bakalım. Ödül avı geldi.
Ayı nereye?
Ben burada ne alsam? Canı böyle fazla olan bir karakter almalım.
Arabası burada. Ayıya bence bu tırı verelim.
Bo aldı ben. Zaten boyu alırlar, ben Cordelius alacağım.
Oğlum ayı senle mi yaşayacak?
Cordelius'u aldım.
Tamam, ayının arabası seninle eşit oluyor ama. Tamam, ben de bunu alıyorum.
Ben zehirli mantarı alacağım.
Neyse. Bir şey olmaz ya.
Aksesuarı tamam.
Sen istediğin kadar araba al.
Ben bunların ikisini aldım.
Arkadaşımıza Mr. P alsın o da tamam.
Sen de bunu al.
Maç evet.
Evet.
Üçüncü maça tekrar giriyoruz.
Ben bu kadar araba istiyorum.
Hayır Esila, bunlar o da yedek araba oldu bak.
Sıcak bölge. Burada ben Rico
O şey.
Yılanlar yedek araba
alıyorum. Arkadaşıma Frank önereceğim. Diğer bir arkadaşa da Edgar öneriyorum.
İstemediklerimi yedek araba yerine koyacağım.
Crow aldı.
Ben de istemediklerimi yedek araba
Edgar önersin. Edgar alsın. Jesse alacak. Jesse aldı. Tamam. Bu maçı da inşallah alırız.
İşte. Ayının arabası da şey olsun yedek. Onun arabası da şey. Lava zaten yedek. Onun da şey yok.
El Primo tehlikeli olabilir.
Geri kalan şu dağ arabası.
Hop.
Dağ arabasını şuraya koyalım.
Aldık, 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 aldık. Vurdum, vurdum.
Dağ arabasını nereye koyayım?
Helalsin Crow.
Yedek. Tırı da nereye koyalım? Tırda da depoya.
El Primo geliyor.
Tamam.
Bence bu kadar. Ben bu kadar araba.
Jesse alırsın. Ulti bulma. Ulti, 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 ulti aldık.
Diğerleri full yedek. Ben de
Ben şimdi hangi arabayla gideceğim?
Jesse attı. Hiperi niye attın ki ya? Boştu.
Daha arabası gideyim.
Jesse. Kit atladı üzerime. Alırsınız. Alırsınız.
dağ araba daha iyi gitmiyor oğlum.
Aldım, aldım, aldım. Tamam.
Dağ arabası. Aa bak esil oldu. Artık tır da kullanabiliriz. Tır benim şimdi şey ben de yüküm.
Aynen.
Artık tırı da kullanabiliriz.
Hiper ulti ile dalacağım. Var mı biri burada?
Vurduk. Tamam.
Esila tırı da kullanabiliriz.
Edgar alıyor zaten.
Ben havuza gideceğim.
Sıkıntı yok.
O yüzden ilk arabamı kaydedip ondan sonra havuza gidiyorum.
Bunu da aldık. Gereksiz attı Crow aslında ya.
Havuza bana ver.
Şu ama zaten
Hop.
Arabanızı bana verin.
düzgün bir şey yapamıyorlar.
108.
Kapıdaki şeye verin.
Tamam hadi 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 hadi. Öldüm ben. Alırsınız. 89 90 92 93 94 97 kaldı kaldı kaldı.
Onu oraya bırakın. Oraya bırakın. Ben alacağım arabayı. Oo.
Hayır.
Dur dur dur. Orada şey arabası var.
98'de kaldık.
Onlara buna binin.
98'e kadar kaldı.
Ben kendim koyacağım.
Ve maçı kazandık arkadaşlar.
Havuz dediğim balık var.
Balık mı? Balık varsa ben gidiyorum arkadaşlar.
Maç yıldızı Jacky.
Balık yok da ileride balık var.
Ve bronz 3.
Hayır. İpi geçerseniz tamam sizi balıklar, köpek balıklar.
Havuzda balık mı olurmuş?
Evet.
Denizde balık var.
Hayır hayır bak ipi görüyorsunuz değil mi?
Bir aşamalı maçı daha giriyoruz. Soygun geldi.
Oraya girersiniz çok şey balıkları.
Ama
Çekek geç.
Soygun.
Geçersiniz balıklar yer, geçmezseniz balıklar yemez.
Ben burada.
Ali kayın. Arabanızı yolluyorum.
Ben Rico alıyorum. Yine Rico alıyorum. Ultimle onları deşeceğim.
Tırnak çıkartalım.
Ultimle deşeceğim onları.
Hayır, üstüler koyayım üstüne.
Karşı takımı bekliyoruz ve maça geçiyoruz.
Ali benim gidiyor.
Evet. Frank aldı. Jesse
Bak bu geçmiş bayağı. En derinlere gitmiş.
maçı kazanacağımızı düşünüyorum ben.
Bunu ısırmış, boğuluyormuş.
Obi.
En son burada Hayır kertenkele görmüş, onu oluyor ya.
Aa, hayır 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 hayır.
Kertenkele görmüş, onu kurtarmış, doktora götürmüş.
Aldık Frank'i.
Bu çok hızlı koşuyor. Bu hemen alır gelir ha.
O gider.
Aynı anda gitsinler bence.
Hayır, o gidemez ki.
Ay sıkıntı biraz ya şu an.
Koşar oğlum. Koşar. Üstüne gider.
Vurdum kaleye biraz hasar.
Ama bu görüyor.
Frank ulti at, Frank ulti atar inşallah. Attık bayağı. Uf, %75. 71 72. Ali aldık. Hiperi var Frank'in bizim. Abi şunu Frank'i alalım.
Hadi kapılarına
Frank keselim. Frank'i alalım. Aldım.
Oğlum ben geçmedim ki daha.
Ali görünmez oldu.
Burası kayızlık. Hayır, kaydıraktan geçmen gerek.
Hayır. Her zaman
Frank'i Jesse bizim bayağı şu an hiperlerde. Hiperleri var. Helalsin helalsin helalsin.
Yükseltiyor.
Aldık.
Hileci seni gidi hileci.
Vurdum kaleye.
Böyle yaptım bak. Ben hile yapıyorum.
Vuruyorum, %50 yaptım.
Ama hile yapıyorum.
Abi Ali bir gitmedi ya.
Bak bu ne bak.
Hayır hayır hayır. Frank Frank Frank.
Ya böyle kaydıraktan buradan gidiyorum.
Yapma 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 yapma. Hayır hayır hayır.
Nasıl bir şey?
Abi Mr. B hiperi var.
O bedava yok.
Kaybettik. Bu maçı %100 kaybedeceğiz.
ondan sonra almış.
Ya bu kudurdu kudurdu.
Şu anda içinde onlar.
Ay
Kudurdu Frank kudurdu.
Hiper hiper hiper.
Frank kudurdu.
Bu maçı kaybettik arkadaşlar.
süper değil.
Evet, hadi.
Arkadaşlar bu videonun boş geçmemesi için biz şimdi gümüşe kadar kasacağız. Gümüşe kadar kastığımızda buradaki efsaneviye, yani gümüş demeyeyim de efsaneviyi açtığımızda videoyu yeniden başlatacağım.
Ben son 9 olayım. Ondan sonra bunu bozalım. Ben istediğim gibi yapalım. Ondan sonra
Efsaneviyi açıp videoyu kapatacağım. Şimdi efsaneviye kasma vakti.
hayır, daha bozmadık.
Arkadaşlar efsanevi star hediyesini almamıza son 2 maç kaldı. O 2 maçı da sizlerin de izlemesini istedik. Yo, 2 maç kalmamış.
Bence şart olur.
Ya da biz size maçı izleyin siz.
All on my way, <laughs> suckers.
Maçı izleyin, bir dahaki maçları hemen kasıp geliyoruz. Hemen elmas kapma. Elmas kapma. Cordelius aldım. Hemen. Şimdi
Tamam, şimdi de benim istediğim.
Tamam arabalarımı ver benim.
Yap.
Esile arabalarımı. Ya oynamayacağım ha. Ama hiç konuşmuyorum. Arabayla sakın
Frank'in bir tane ultisi var.
Geçin.
Evet arkadaşlar, şu an oynuyoruz. Hadi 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 hadi. Gel beni içeri alsana. Lütfen içeri al beni. Abi ya hayır hayır ya hayır hayır hayır. Hayır. Kötü oldu bu.
Yangın mı? Bismillahirrahmanirrahim.
Oynuyordum. Al al.
Vurun şu kardeşim.
Vur şuna.
Vur şuna Frank. Tamam.
Arabam nerede?
Ne oldu?
Şimdi ya. Frank aldım içeri.
Yanlış kişiyim.
Beni içeri aldı ya.
Hastanede oynayalım.
Helalsin helalsin helalsin.
Hastane arabasını alayım ben.
Şurada Kaybettik.
Hadi dostlarım için.
Arkadaşlar bu maçı kaybettik.
Hadi geri gel.
Siz diğer maçları izliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu an son maça giriyoruz. Kazanırsak efsane star hediyesini açabiliyoruz.
Oynamayacak.
Haydi inşallah savaş topu gelir.
Doktor olmasın ya.
Savaş topu gelsin. Olsun.
O zaman doktor bana.
Ben burada ne alayım söyleyeyim mi? Cordelius alayım ben.
Doktor zaten belki ilerine giden biri yok ki.
Tamam. Takımımız güzel. Hem de bayağı.
Değil mi?
Var.
Maçın başlamasını bekliyoruz.
Gidiyorlar ama ondan sonra hemen geri geliyorlar.
Şu an maç başladı.
İşte doktor ya balık olmasın da olmaz
Oğlum biz bunları nasıl alacağız?
Frank'i ben ultisini attırmam.
olmasın onlar saymıyorum. Al arabanı. Tövbe tövbe.
İnşallah. Onlara geçti. Hali varmış.
Ben
Hadi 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 hadi.
Ya alamıyoruz ki, Ali tekliyor.
Keşke geri kalmasaydım ya.
Hizayı geçiyor. Hırsız. Sen de hırsız.
Rico keşke almasaydım.
Benim iş arabam nerede?
Oğlum Rico çok kötü gidiyor.
Kim çaldı birini? Kim çaldı?
Siyah araba orada ya.
Siyah demiyorum, iş arabam. Bunun diğer sorusu
Bilmiyorum.
Ya yuu Ali tekliyor, 5500 vuruyor.
nerede? Sen sana vermiştim.
Canı çok az ya.
En son hayır.
Ali 5500 vuruyor.
Senin ilk benim istediğimde tren yaparken sana vermiştim ya.
Biz ne yapalım?
Ben onu sana verdim.
Aldım Ali. Hadi. Hadi bu bizim geri dönüşümüz olabilir. Hadi.
Hayır, ben iki tanesini almıştım.
Olamaz, adamın hiper şarjı var.
Hadi ya. Kedi çocuğu da koysana.
Aha.
Ya adam tekliyor tekliyor.
Sen
Frank aldım. Ay %80 olmuş. Abi ya.
Adamlar tekliyor ki ya.
Bu maçı da kaybettik.
Bu kedi çocuğun yatağı.
Hayır, bu maçı kaybetmemeliyiz.
Kedi çocuk artık şurada yatıyor.
Ve kim dondurdu lan orada? Dynamike dondurmuş ya.
Kedi çocuğu koyalım.
Adamların hepsi dondurabiliyor ya.
Kedi çocuk nerede yatacak? Şurada yatsın mı?
Bu maçı da kaybettik arkadaşlar. Son maç ya. Görüyorsunuz şu bir maç kazanmalıyız.
Bak buradan zıplayıp atlayabilir.
Son maç demiyorum.
Huhu.
Artık bir maç diyorum. Bak savaş topu gelecek eminim.
Frank alıyor.
Ben Cordelius alıyorum yine.
Lan mavileri benim tarafıma koysaydın olmuyor muydu?
Ben Kenji alıyorum. O var ya. Kudur.
Allah.
İnşallah kazanırız.
Kazanacağız bu sefer, kazanacağız.
Kertenkelenin yatağı da burası, yastığı da şöyle.
Benimkinin yastığı nerede?
Ya maç sonlandırıldı.
Seninkinin orada yeşil.
Ay yok, seninkinin mavi.
Allah'tan elmas kapmaca. <gasps> Yes.
Savaş topu geldi.
Yes.
Evet. Evet, evet.
Yes, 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 yes.
Seninkinin yastığı yeşil olsun.
Harita Frank'lik bu arada da. Frank almayalım.
Ha doğru.
Ben Frank almam.
Kenji.
Ben Edgar mı alsam?
Bunu niye buraya koydun ki?
Ben Cordelius alıyorum yine.
Hayır, buradan bir yere gitmeye var.
Edgar.
Ha doğru lan. Ben de yedek şey var zannediyorum.
Ay Edgar diyorum, Kenji aldım ben de. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Buna bakayım. Buraya koyacağız. Buradan izleyebilirler. Bak benim arabamın biri burada duruyor.
Şimdi maçımız başladı.
Şöyle Edgar'a vuralım ilk. Tamam. Aa, gidiyoruz, gole gidiyoruz. Ya hayır hayır.
Şimdi oturuyor.
Hadi gol. Frank gol at. Frank gol atsana.
Çünkü ayı
Frank.
Ya
Ya Frank.
geliyor.
önünü açtım bir de o kadar he.
Ben çok iyi yaptım. Şimdi ben de gidiyorum. Ben de araba.
Sen gole giderken sana vuranların ben şey yapayım hemen.
Esra sen niye kendi arabanı ayıya verdin? Para alacaksın. Unutma. Bir
<gasps> Abi gel gel at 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 at.
Frank tutma topu.
Frank bana at, Frank bana at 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 at. At lan şunu at.
Hayır, benim tarafıma bırakıyorlar.
Sana Frank. Şimdi Frank boşa atacak.
Ver bana da yerde bırak.
Abi Frank'i aldım bir de o taraftaki Frank'e.
Para.
Parayı ben önceki abiye verdim.
Allah onu.
Arabanızı park etmek için para dedim ben.
Hadi aldım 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 aldım. Yeter aldım. Herkesi aldım.
Sağ olun.
Yuu.
Gidebilirsin.
Herkesi aldım.
Attım.
Kumdan.
Son anda herkesi aldım zaten.
Kumlu arabaya geçmek istersen geçebilirsin.
Hiper şarjı da açtım. Daha ne istiyorsunuz?
Kumlu araba.
Aldım aldım.
Frank hiper atabilir.
Hayır, kumlu araba derken kum arabası.
Alamadım he.
Şey işte.
Frank orada ne yapıyor?
Kumdan şey yapıyor.
Kenarda bekliyor, orada bir tane Frank var.
Kumlarda gezmek için arabası.
Onlar Frank'i.
Bunlar bu. Şimdi abi çok sıcakmış. Esila biri geldi.
Kuma basmış ayakları yanmış.
Ben buradaki Edgar'ı aldım içeri.
Esila biri geldi.
Gelsen hadi.
Benim arabam.
Buyurun.
Edgar'ı aldım.
Topu ileri attım.
Parayı alın.
Ben de Edgar'ı aldım.
Teşekkürler.
Bu benim arabam. Hayır, para vermiyor.
Adam ultiyi nereye attı?
Bu benim arabam olduğunu biliyormuş.
Hayır.
Hayır, bu benim arabam.
Ama yine de para veriyor.
Hiperi var. Hiperini kullanmaması lazım.
Bu da onun arabası.
Kullanmıyor ki zaten adam.
Ben, ayı ve bu arkadaşım.
Öldür hadi Frank. Bizim Frank kaç tane ulti kullandı?
Oğlum ayı nerede?
Gol. Oradan gol attık.
Ayı gidecek bir yerde bize.
Geliyorum geliyorum.
Bunun arabası açık arayı.
Geliyorum yardıma. Yardıma geliyorum.
2,
Hayır hayır hayır. Abi hayır ya. Abi hayır. Hayır abi hayır. Frank.
Arabaya bin arabaya.
Abi ya.
Arabanın şeyini açalım.
O yüzden mi önermişti?
Evet.
Çok sıcak.
Var ya beni itlemedi. Çakal ya. Beni itlemiyor.
Bu yüzden.
Benim hiperim ne işe yarıyor ya?
<laughs>
Bunlar suya girebiliyor mu?
Ben nereden bileyim? Oh my god yedik.
Evet.
Hayır hayır hayır.
Şimdi burasına kadar su
Cornelius.
Abi nasıl?
gelmiş. Yine yap.
Hayır, istediğin yere gidebilirsin. Sadece peçeye geçersin. Nane yedim. Orada araba batar. Orada araba batıyor bak.
Hayır ya.
Hiçbir şey yapamıyoruz ki ya.
Araba batıyor. Uç lan uç.
Oğlum bizim Frank ultiyi nereye atıyor? Bir durun, geldim geldim yardıma geldim. Ulti basmam lazım şu anda. Ulti, ulti yardım et bana. Ulti Allah rızası için bana yardım et.
Bir daha buraya geleceğim.
Ulti. Hayır hayır hayır, oradan gol ye, oradan gol yemeyelim.
Uf.
Uf tuttuk. Hadi topu ileri at, topu ileri at sadece.
Hayır, geldik işte.
Frank helalsin Frank. Frank helalsin be.
Su baya. Hayır dur. Beyefendi. Bu taraf soğuk.
Geliyor.
İşte bu kadar be.
Şaka yaptım.
Ve efsane star hediyesini açıyoruz arkadaşlar.
Şaka yaptım.
Dur. Beyefendi arabam nereye?
Videoyu burada durdurup ne geleceğini yorumlara yazın efsane star hediyesinden.
Bu taraf soğuk. Hayır gelmiyor.
Bir daha buraya gelmeyeceğim.
Hop. Bekle.
Beyefendi bu taraf soğuk bakın.
Şöyle şimdi.
Bu taraf soğuk. İstersen
Açamıyoruz mu? Ciddi misin? Heh, tamam.
Açabiliyoruz.
Orası çok soğuk.
Şimdi pro kostümümüzü alalım.
Hayır ama sıcak değil mi?
Bak ondan sonra siz sular ayrıymış, sular birleştirmişsiniz.
Hiper şarjı ben efsaneviden karakter gelirse belki ona çıkar diye o yüzden hiperi en son açacağım.
Çok güzel olmuş. Sulardan çok sıcak olmuyormuş. Bu da yana bu giydi.
Şimdi şuradan bir geç abi, tamam anladık sensin. Aşamalı ödülünü açalım. Kostüm gelsin bize.
Bir de çek.
Kostümümüz yok hesaptan 250 tane şey geldi, güzel.
Uyuyorum artık ben. Hadi gece olmuş.
Beleş ya.
İki tane daha aşamalı açıyoruz.
Abi biri gider geliyor yani aşamalı.
Kertenkele.
Hop.
Ben burada uyuyorum.
Süper Ender. Tamam.
Lan benim tarafımda uyuyorum. Bende yatak var.
Şimdi bir aşamalı açalım.
Gel Ben arabana.
Açıyorum.
Ananı vereceğim ben seni.
Kostüm istiyoruz. Oo, oyuncu simgesi güzel bu arada.
Benim arabam lazım. Senin arabana garajı koyacağım.
Bir aşamalı daha. Hadi bir 250 daha verir mi?
Kertenkele. La koyma lan.
Vermedi.
Ben arabamı buraya Aa, arabası nerede?
Şimdi efsanevi star hediyesini açıyoruz. Videoyu durdurup burada ne çıkacağını yazabilirsiniz yorumlara.
İyi. Tamam yerine.
Bastık.
Bu arabasını ben
Açıyorum. Açtım.
Bu arada Esila.
Hiper şarj geldi Nita'ya. Karakter gelseydi belki hiper şarjdan daha güzel bir şey gelirdi ya.
Esila dur dur. Bir tane daha bundan yok muydu turuncu şeyden? Vardı değil mi?
Oy.
Vardı aldım tren.
Shelly'e geldi. Shelly'nin hiper şarjı zaten var.
Ha olur.
Dükkanda vardı beleşe.
Trenden al. Bana ver. Hayır yok. Bu kertenkelenin arkadaşı var yüzden de.
Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar videoya like atıp beğenmeyi unutmayın.
Şöyle. Tamam işte ben de onu diyecektim.
Hepinize görüşürüz.
Burada sarı var. Sarı.
Oha!
Sarı yok. Hayır onu. Tamam.
Kapatırken bu yaşandı gördünüz. Haydi görüşürüz hepinize.
Bana ver bana.
Tam bir kapat.
Burada.